Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz diyecekken hayır arkadaşlar. Bugün annem bana istediğin kadar bir fotoğraf atabilirse dedi, yani bakın tişört falan çantam falan dedi. Ben tabii ki de iki tane attım. İki tane çanta attım Alan Baker'lı ve şimdi Skibidi Tuvalet oyuncakları sipariş edeceğim anneme. Hemen şuradan Google'a giriyorum. Zaten girdiğimde buradan hemen şey yazdım. Burada güzel bir üst var aslında. Titan T V Man için. Bu, bir de bunun Titan T V Man'lisi de var. Boyutunu biraz küçülteyim. Böyle olmaz. Bir de arkadaşlar böyle Titan Drillman falan var. Arkadaşlar bir de mavi için bir tane tişört alacağım. Brawl Stars'ı falan tişört satın alacağım. İlk başta tabii ki de boyutunu arttırıyor. Bu şimdi kaç lira oluyor? iki. Bakalım. Bir şey olmuyor Titan. Şöyle Titan Speakerman'e bakak. Titan Speakerman daha kötü duruyor. Bunun bir de şapkası var. Bunun bir de şapka fermuarı olsa yani tam Titan T V Man'e dönüşürüz. O yüzden bunu hemen kaydediyorum. Hemen şöyle fotoğrafı çekeyim. Çekildi. Ve şimdi en istediğim paketlerden birisi. Ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şu paket. Arkadaşlar siz de Skibidi alışverişe girmeyi unutmayın. Çok uygun şeyler var. Arkadaşlar burada bir tane şey buldum. altmış yedi T L doksan yedi kuruş. Bayağı oyuncak veriyor. Ben bunu da alacağım. Bunun ben videosunu çekebilir miyim? Belki çekerim. Yani arkadaşlar sizlerle de çok paylaşmak istiyorum. Abone olan ve like atan kişilere bunlardan açacağım. Bunlar figür. Bunlar kırılan bir figür. O yüzden yapmayı almayacağım. Oo, neler var neler. <gasps> Oha! Ben bunu çok istiyorum. Arkadaşlar bunu da hemen siparişe koyalım. Ama pahalı lan, ben bunu siparişe koymam. Uy. <sighs> Annem şimdi babama ses. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ha, ne oldu?
Oğlum şarj nerede?
Al burada.
Ya anne kurban niye demiyorsun burada?
<laughs> Görmedim ki. Uy.
Oy oy.
Annemin gene yaptığı şeyler. Arkadaşlar, oha G-Man oyuncağı var. Arkadaşlar ben böyle arkadaşlar az önce bir şey mi gördüm, ben yanlış mı gördüm? Burada bir şey var. Ve elli üç T L teslimat. Aa! <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, çok komik. Minecraft köylüsü bile var oğlum. Çok tatlı gözüküyorlar oğlum. Ben bunlardan da alacağım. Bunların hepsini yedeğe koyuyorum. Ve oh. Oha, çok güzel şeyler var ya. Arkadaşlar şunu çok almak istiyorum ama alamayacağım. Bir şey yapacağım arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar ben burada biraz paket buldum derken ne biraz paketi arkadaşlar, burada bin tane. Ne? Baya baya bir şey var derken arkadaşlar ben bunların bir de teslimatına bakıyorum. Pahalı bir şeyse almıyorum. Yani o kadar da pahalıya göz tutmuyorum. Bu ayakkabı koleksiyonu gibi bir şey almayacağım ve gözlerimi çeken iki tane paket var. Şu paket, oğlum bu süper. Ben bunu paketini alayım hemen. Titan Drillman falan varmış. Böyle şey de var. Böyle tar bayağı güzel ya. Bir de arkadaşlar en sevdiğim şeylerden birisi şu. En fazla gözümü şu ilgisi geçti. Bayağı askeri tuvalet falan şeyi var. Ve burada Happy Birthday yazıyor. Yani iyi ki doğdun yazıyor. Arkadaşlar yani doğum günüm az kaldı. Belki bunu da alabilirim. Şuna da bir bakayım. Teslimat. Teslimat fiyatı yok galiba. Tamam. Teslimat fiyatlarına da bakmam lazım arkadaşlar. Yoksa biz bir gittik.
Teslimatları ücretsizle bakıyor. Arkadaşlar teslim şunu ben alacaktım ama bayağı pahalı tes teslimatı var. Hiç istemiyorum. Ana. Çok güzel. Arkadaşlar şunu çok merak ettim. Burada bir yerlerde bir şey vardı. Nerede? Galiba gitmiş. Niye? Arkadaşlar burada bir sürü şey var ya. Roblox hepi şey. yüz elli liraya buradan daha güzel şeyler de varmış. Hemen yüz elli liraya buna da bakıyorum. Doğum günüm için bunları anneme de göstereceğim. Çok sevdim oğlum bunları. Şöyle bunu iki tane videosunu çekeyim. Arkadaşlar bunun içinde neler var derseniz bayağı şey var. Ve süsleri de benim en sevdiğim. Yanına krema süsleri ve Happy Birthday. Çok güzel. Arkadaşlar belki annem bana bunlar alabilir derken. Arkadaşlar başka almaya gerek yok. Bu videonun bu kadar sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için bu kadar emek veriyor annem. Ve çok seviyorum sizi, öpüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. elli abonede aranızdan ilk dört kişiye Brawl Plus vereceğim. Brawl Plus. İnşallah annemin parası yeter. Brawl Plus alacağım ama söz veriyorum ki. Buradan bu kadar. Bay bay, öpüyorum size.